Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. <clears throat> Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. <clears throat> Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. <coughs> Oo, büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Atıyorsunuz. Sizi çok üzen, çok darlayan bir şeyi siz tamamen üzerinizden atıyorsunuz ve tamamen de rahatlıyorsunuz. Yani çok az kalmış rahatlamanıza. <clears throat> Çok şeyi takmışsınız. İşte onu tak, bunu tak, şunu tak. Yani o kadar çok, o kadar çok takmışsınız ki. Ama siz artık hiçbir şeyi kafaya takmayacaksınız. Kendinizi de üzmeyeceksiniz ve e, moralinizi de tak, bozmayacaksınız. Ama darlığı gördünüz değil mi? Nasıl düştü? Yani sizi boğan, <coughs> daraltan şey nasıl düştü? Yakındır, tez vakitte. Hızlı bir şekilde bu yıl bitmeden o darlığı, o sıkıntıyı tamamen atıyorsunuz ve kafanızı da tamamen rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir siyah parça. Öyle bir düştü ki siz de gördünüz. <coughs> üç ay ya da beş ay içerisinde size bayağı böyle bir <laughs> büyük bir rahatlama gelebilir yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Az bir şey fidan çıkmış topraktan gözüküyor. Yani sizin bir şeyi ekmişsiniz. Onun karşılığı çıkmasına çok az kalmış. Onun fidanını görmenize çok az kalmış. Yani boş yere ekmemişsiniz, dolu yere ekmişsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada çok zayıf, uzun boylu, minyon tipli bir adam var. Yani bu adam o kadar zayıf ki böyle bir minyon tipli ama çok yorgun, çok da üzgün bir bayan. Onu söyleyeyim. <coughs> Aşırı derecede yorgunluk var üzerinde ve üzgünlük de var. Onu belirteyim size. Bu adama siz çok büyük bir <coughs> destek olacaksınız. Ona büyük bir şekilde de yardımcı olacaksınız. Yalan söyleyen biri var. Bir bayan arkadaşınız, zayıf bir bayan, size yalan söylüyor. Esmer zayıf bir bayan. Bunun yalanını siz e, ortaya çıkartacaksınız arkadaşlar. Bunun gerçek yüzünü ve yalanını ortaya çıkarıyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. <clears throat> Elinizde keser var. Ve sağlam bir çivi çakıyorsunuz. Bu çivi sizin hayatınızı kurtaracak, sizi e, rahat ettirecek ve e, sizi mutlu ettirecek. Çok sağlam bir e, çivi çakıyorsunuz hayatınızda. Yani sonunda işim gücümü rayına oturtturdum ve sağlamlaştırdım diyeceksiniz. Elinize avucunuza bir miktar bir para geçiyor sizin arkadaşlar. Bu parayı çok güzel bir şeyde değerlendireceksiniz. Siz de üzerine bize biraz koyup çok özel, e, güzel bir şeyde değerlendiriyorsunuz dostlarım. Sıçrayış var. Büyük bir sıçrayış, büyük bir atlama var. Atlıyorsunuz. Hedefinizi, kariyerinizi tutturuyorsunuz ve büyük bir atlama geliyor size. İşinizde, kariyerinizde, özel hayatınızda sizin çok göze geliyorsunuz özel hayatınızda. Yani siz sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle çok göze geliyorsunuz ve çok da nazara geliyorsunuz. Onu söyleyeyim size, dikkat edin kendinize. Şöyle söyleyeyim, sizi üzen bazı kişiler var. Bunlar sizi artık üzemeyecekler. Moralinizi de bozamayacaklar ve e, keyfinizi de kaçıramayacaklar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an gemiyi siz yürüteceksiniz. İpleri elinize alıyorsunuz. Yani ipler hep böyle karşı taraftaymış ama siz yakın bir zamanda ipleri elinize alacaksınız. Bu ipleri elinize aldıktan sonra çok da e, rahat edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kazanıyorsunuz. Siz bir sınava gireceksiniz. Yani siz e, ya da hanenizden biri bir sınava girecek ve bu e, sınavı da kazanacaksınız dostlarım. Yani hiç merak etmeyin. Allah'ın bir bildiği vardır. Bir şey olmuyorsa da bir şey vardır. Oluyorsa da bir şey vardır. Şöyle söyleyeyim. Etrafınıza dönen bir nasip var ama hiç göremiyorsunuz şu anda. Bir dikkatli bakın, onu göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. altı, sekiz ve dokuz rakamı var. altıncı ay, sekizinci ay, dokuzuncu ay sizin için çok şanslı, bereketli ve uğurlu ayınız çıkmış. Bu aylara e, iyi bakın, iyi dikkatli, temkinli olun derim. Çok güzel aylar. altı, sekiz ve dokuzuncu ay.
Birini çok şımartıyorsunuz. Sizi uyarıyorlar. Bak sen bunu çok şımartıyorsun. Çok üzerine gidiyorsun. Bu kadar çok ilgilendiğini belli etme, ilgilenme. Ve arkadaşlar bu kişinin dedikleri ortaya çıkacak. Yani o şımarttığınız kişinin size karşı böyle bir, bir şeyini öğreneceksiniz. Ve çok sinirleneceksiniz. Hayallerinizi, hedeflerinizi siz bir bir teker teker ulaşıyorsunuz dostlarım. Yani sizin hayalleriniz de var. <coughs> Hedefleriniz de var. Bunlara yavaş yavaş adım adım bir bir kavuşacaksınız. Çekiştiren biri var. Zayıf, kara kaşlı, kara gözlü, esmer bir adam sizi çekiştiriyor. Var mı böyle tanıdığınız biri? Sizi öyle böyle değil, bayağı böyle bir çekiştiriyor. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar geçmişte birine çok iyilik yapmışsınız. Yani ona o kadar çok o kadar çok iyilik yapmışsınız ki ama o size riyakarlık yapmış. Şimdi hiçbir şey yardım etmemişsiniz. İstiyor, yardım etmiyorsunuz. Çünkü neden? Sizi kandırmış çünkü. Yani iyilik yap, denize at derler. Evet yapmışsınız, denize de atmışsınız. Ama hiç merak etmeyin. Bunların mükafatı size fazla fazla e, adım adım gelecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok böyle bir darlanmışsınız. Böyle darlanmışsınız. Çok böyle böyle bir bunalmışsınız. Bu darlanmalarınız, bu bunalmalarınız gidecek ama arkadaşlar. Yani kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Şu an kendinizi iyi hissetmiyorsunuz ama iyi hissedeceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Çok böyle çabalıyorsunuz, çok uğraşıyorsunuz. Uğraştığınız çok fazla da konular var. Bunların karşılığını, mükafatını da fazla fazla adım adım alacaksınız dostlarım. Sizden yedi yaş ya da sekiz yaş büyük biriyle bir aşka yelken açabilirsiniz. Ya yedi yaş dediğim gibi ya da sekiz yaş arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Amacınız var, hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bunlara e, bir bir, teker teker böyle hepsine ulaşıyorsunuz. Çok az kalmış.
Şöyle söyleyeyim. Ufak bir e, ihtiyaç kredisi çekebilirsiniz arkadaşlar. Kafanızda var mı böyle bir plan ya da bir işiniz? Ufak bir e, ihtiyaç kredisi çekebilirsiniz. Allah sağlık sıhhat verdikten sonra bitmeyen bir borç yok. Siz de bu e, borcu bitireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sizden iki yaş ya da üç yaş büyük ya da küçük bir kardeşiniz var mı? Onun size çok güzel bir haberi var. Gelişmesi var ve mucizesi var. Buna çok sevineceksiniz. Yani öyle böyle değil, aşırı derecede sevineceksiniz. Bazı işleriniz böyle sarpa sarmış. Üzülüyorsunuz, işte moraliniz bozuluyor, keyfiniz kaçırıyor. Bu sarpa sarmış işlerinizi toparlayacaksınız ve e, düzelteceksiniz de dostlarım. Çok az kalmış bunları toparlamanıza ve düzeltmenize arkadaşlar. Siz yavaştan yavaştan eteğinizi çekiyorsunuz. Ve bu iki kişinin üzerinden eteğinizi, elinizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yardım etmişsiniz, etmişsiniz ama, ama artık böyle dediğim gibi elinizi ayağınızı çekiyorsunuz. Artık kolay kolay kimseye inanmam, güvenmem, yardım bile etmem diyorsunuz ve yardım bile etmeyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, siz kendinize ait bir yer istiyor musunuz? Böyle farklı bir şehirde mi, bir iş yeri gibi bir şey mi? Ama kendinize ait, hani benim olsun istiyorum diyorsunuz ve kafanızdaki planları yapacaksınız ve bunları teker teker adım adım da hepsini gerçekleştireceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çok büyük bir sıfır rakamı var. Yakın bir zamanda büyük bir şeyi geride bırakıp sıfırda başlıyorsunuz. Sizi böyle dikizleyen birini yakalayacaksınız siz, bir adamı. Kötü niyetli değil ama sizi dikizlerken, size bakarken yakalayacaksınız. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Büyük bir göz düştü. Zaten açtığında da siz e, fark ettiniz.
Büyük bir göz, büyük bir nazar düştü. Bunun ağırlığı yakın bir zamanda gider ve yakın bir zamanda da siz hafiflersiniz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Dileğinize üç kişinin desteği olacak. İkisi bayan, biri erkek. E, size üç kişi destek olacak arkadaşlar. Dileğinizin olması için ve gerçekleşmesi için dostlarım. Ve olacak da olumlu inşallah. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Tabağınızda bir adam var. Bu adam kel, zayıf, orta boylarda bir adam. Onu söyleyeyim, kel, zayıf bir adam. Sizi çok düşünüyor arkadaşlar. Bu adam tanıdığınız, bildiğiniz biri çıkacak. Yani meğersem siz bu kişi hem tanıyor musunuz hem de biliyor musunuz? Öyle biri çıkacak. Onu söyleyeyim size. Çok düşünüyor ve sizinle ilgili kafasında bir dünyada planları var. Öyle diyeyim size. Siz çok merhametlisiniz ve e, alçak gönüllüsünüz dostlarım. Bu merhametinizin karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız. Yani merhametli olmak güzel bir şey ama bunu e, kullananlar da var. Yani bunlara sizin biraz daha böyle dikkatli ve e, temkinli olmanız lazım. Onu söyleyeyim size. Huyunu suyunu bilmediğiniz biri var. Yani ben onun huyunu suyunu bilmiyorum. Yani tanımadan etmeden haneme de almak istiyorum. İst- istemiyorum. Evime de almak istemiyorum diyorsunuz. Bir huyunu suyunu tanıyayım, bileyim. Bu komşularınızdan bir yeni taşınan biri olacak. Onu söyleyeyim size ve huyunu suyunu bilmeden de muhatap olmayacaksınız ve evinize dalmayacaksınız. Burada e, büyük bir e, balık yakalıyorsunuz siz dostlarım. Bu balık sizi çok rahat ettirecek ve çok da mutlu ettirecek çok sağlam bir balık. Ve çalışmalarınızın karını ve mükafatını da alacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hıçkıra hıçkıra burada ağlamanız var. Ve sizi teselli de edecekler. Gerçek yüzleri ortaya çıkarıyorsunuz. Kimin dost düşman olduğu da ortaya çıkıyor. Biraz ağlamanız olacak. İçinizi dökeceksiniz. Ve e, kimin ne olduğu da ve ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani içinizi tamamen döküyorsunuz ve kafanızı da e, rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle saçları dalgalı, kıvırcık saçlı bir bayan tanıyor musunuz? Yani saçları böyle dalgalı dalgalı, böyle kıvırcık saçlı, yüzü hep gülen bir bayan. Bu bayanın size bir sırrı var. Hem sırrı var hem de size bir çok güzel bir de dokunuşu var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kılıcınızı ortaya çıkarıyorsunuz. Gücünüzü artık herkese böyle bir göstereceksiniz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.